Hayatımda gördüğüm en güzel manzara buradaydı abi. Şuradan bakardı bana ya. Göz göze gelince de böyle kaçınırdı gözü. Biliyorum yalandan bahanelerle çıkıyordu dışarı. Sırf beni görmek için abi. Görünce de hemen girerdi içeri. Böyle elektrikle çalışan bir aletmişim de sanki gelmiş birisi benim kablomu koparıyormuş gibi hissediyorum abi. Ben koptum abi bu hayattan ya. Geçecek aslanım. Unutacaksın. Yapamam abi unutamam ben. Hem insan öyle her şeyi unutamıyor. Alışıyor sadece ya. Ben alışmak da istemiyorum kardeşim. Böyle burada durayım, öleyim ben. Ölünmüyor da. <laughs> Yaşanmıyor da. Allah'ım bu nasıl bir acı böyle? Bütün mahalleyi kaldırıp içinesin var. Nasıl gitti ya? Nasıl görmedim gideceğini? Nasıl fark edemedim? Ya gidene ne diyeceksin Emrah? Gidiyorlar işte. Sen arada bir uğradıkları durak oluyorsun. Yani şimdi gözleri Eda'ya benzeyen bir kızım olmayacak mı benim ya? Ha? ...bana hiç benzemeyen bir çocuk mu anne diyecek dedim Eda'm. Vay be. Ama haklıydı be abi. Ben de onun kadar güzel olsam... ...ben de sevmezdim beni. Hakikaten o kadar çok sevdim ben onu. Senin onu sevdiğin kadar be kardeş. Yapmayın aslanım. Siz daha gençsiniz çıkar karşınıza başkaları hadi. Gelmez işte. Son şansını da kaybetmek... Nasıl acıtıyor bilmiyorsunuz tabi. Yalnız yaşayacağını anlamak adama koyuyor yani. Yapma be abi. Ben varım ailemiz var deme öyle ya. Tabi abi. Siz sahip çıkarsınız birbirinize. Ben ölsem, ben ölsem kim ağlar bu gece? Kim yarın üzüntüden işe gidemez? Kim mezarımı yaptırır? Kim ziyarete gelir? Kim arkamdan bir fatiha okur? Hani derler ya, iki kez ölürmüş. Biri gerçekten öldüğünde, Diğeri de bu dünyada adın son kez söylendi. Ben şu anda ölsem kesin de şu an olurdu be abi. Deme öyle. Deme öyle oğlum. Biz varız işte. He? Emrah. Ağlama lan. Emrah. Oğlum bak kızacağım şimdi ama ha. Gittim dedi diyeli. Hiç aramadım onu. Elim gitmedi telefona biliyor musun? Ben de. ...cesaret edemedim. E sen? Aramadınız mı? Oğlum mal mısınız siz ya? Arasanıza ya. Of! Aletiniz numara kullanılmamaktadır. E, bu hikaye de buraya kadarmış... Ne yapacağız şimdi Emrah? Bilmem. Bulacağız diyor.